Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz öğretmenim.
İyiyiz, siz nasılsınız?
Oturun. Ben biraz yorgunum. Çünkü hafta sonu İstanbul'daydım. Orada birkaç yeri gezdim. İşte Ayasofya Camii, ne bileyim. Evet,
Hocam Sultanahmet'e gittiniz mi?
gittim ama çok kalabalıktı, içeriye giremedim maalesef. Çok turist vardı orada. Diğer şehirlerde olduğumuz gibi ama Türkiye'de çok turist geliyor. Anlamıyorum niye. Sizce niye geliyor? Ne var ülkemizde de geliyorlar? Diğer ülkelerde ne yoktu buraya geliyorlar? Evet Merve.
Hocam denize girmek için olabilir.
Evet.
Çünkü ben Antalya'da çok fazla turist görmüştüm.
Peki hangi denize? Akdeniz'de mi? Karadeniz'de mi?
Akdeniz'e bence hocam. Çünkü Akdeniz daha sıcak. Siz öyle söylemiştiniz.
Evet, daha sıcak, yazlar daha uzun. Evet Havva.
Öğretmenim, buradaki yiyecek, içecek bir de gezme yerleri ucuz olduğu için geliyor olabilirler.
O da olabilir ama biz o nedenler arasında saymıyoruz. Başka bir nedenimiz daha tarihi ve doğal güzelliklerimizin olması. Birazdan ona da değineceğim. Üçüncü bir neden ise eskiden yaşamış bazı uygarlıklar vardı. Önceki haftalarda işlemiştik. Neydi onlar?
İyonya uygarlığı,
İyonlar mesela, Sümerler,
Sümerler
Sümerler, Babiller, Akatlar.
Babiller, Asurlu gibi gibi birçok medeniyet yaşadığı için insanlar merak ediyor. Bu medeniyetler burada neler yapmış diye geliyorlar buraya. Şimdi bakalım ne demiş burada da? Havva okur musun?
Tarihi ve doğal yerler olarak zengin.
Evet Merve.
farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmıştır.
Havva.
Yaz süresi ve sıcaklık uygundur.
Bizim dediklerimizi aynı şeyleri söylemiş. Peki doğal güzellik ne demek? Doğal güzellik hiçbir insan eli değmeden kendi kendine oluşan unsurlara biz doğal güzellik diyoruz. Burada saymışız. Siz buraya bakmadan bana söyler misiniz? Çevrenizde gördüğünüz şeyleri. Mesela Sakarya'da var olan şeyler.
Sapanca Gölü olabilir mi?
Evet, Sapanca Gölü mesela. Hemen onun karşısında var.
Poyrazlıklar Gölü olabilir mi öğretmenim?
Poyrazlar Gölü olur. Orman Park var hemen karşısında. Burada da arkadaşlar var. Ova, dağ, göl, deniz, orman, akarsu, plato, mağara. Mağaraya örnek ne veririz? Karain Mağarası, Antalya var mesela. Evet abi.
Hocam Ballıca Mağarası. Ben oraya gitmiştim. Çok Tokat'ta öğretmenim.
Peki nerede Ballıca Mağarası? Mesela akarsu Sakarya, Dicle, Fırat, birçok akarsumuz var.
Öğretmenim, derede olur mu?
Evet Havva.
Derede sayabilir miyiz?
Yani sayabiliriz. O da bir doğal güzelliğe giriyor.
Öğretmenim Sakarya'da Maden Deresi var.
Evet doğru, denize giriyor. Gölümüz peki Sapanca dışında, Sakarya dışında daha doğrusu. Sapanca, Poyrazlar, Sapanca var başka. Evet.
Öğretmenim Bolu'da Yedi Göller var.
Evet. Başka bildiğiniz var mı? Mesela çok yüz ölçümü büyük olan bir gölümüz var.
Evet Havva.
Öğretmenim Van Gölü olabilir mi?
Doğru. Van Gölü. Diğer gölümüz neydi?
Benim aklıma Ağrı Dağı geldi hocam.
Evet, dağ örnek Ağrı Dağı veririz. Everest verebiliriz. Kaçkar Dağları. Evet.
Öğretmenim Tuz Gölü de var.
Evet, Tuz Gölü de var. Ama şu an dağlarda Havva. Biraz takip etmeni tavsiye ederim. Evet, Merveciğim okur musun? Ne demiş?
Hocam, zaman içinde çeşitli doğa olayları sonucu meydana gelen unsurlara doğal güzellik denir.
Yani insan etkisi var diyor mu burada?
Hayır.
Demiyor değil mi? Kendi kendine oluşan unsurlara doğal güzellik diyoruz. Örnek, Pamukkale, Denizli. Hiç gittiniz mi?
Hayır.
Gitmedik öğretmenim.
Gitmenizi tavsiye ederim. Ben gittim, çok güzel. Fotoğraftakinin aynısı ama biraz daha küçüğü.
Öğretmenim oradakiler havuz mu?
Havuza benziyor ama onun yapı taşı çok değişik olduğu için şu gördüğünüz beyaz şeyler sanki pamuğumsu gibi gözüküyor. Ama öyle değil. Daha sert bir yapısı var. Peri Bacaları Nevşehir. İlla ki duymuşsunuzdur.
Evet.
Birçok dizi, film çekildi. Bunlar da doğal varlık arasında. Balıkesir'de Manyas Kuş Cenneti benim memleketim. Başka örnek olarak Düden Şelalesi Antalya. Antalya'da başka ne vardı? Bahsetmiştim. Mağara vardı. İsmi neydi?
Kara bir şey.
Karain Mağarası vardı. Evet, harikasın.
Öğretmenim.
Evet.
Öğretmenim Sakarya'da da şelale var.
Adı ne o şelalenin?
Doğançay Şelalesi. Biz gitmiştik öğretmenim.
Evet, Doğançay Şelalesi var. Benim de halam orada oturuyor. Ve son olarak Rize Ayder Yaylası. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel mi? Hemen yanında ne var zaten? Ormanlarımız var. Şimdi doğal güzellik dedik ki kendi kendine oluşuyor dedik. Peki tarihi güzellik deyince aklınıza ne geliyor?
Tarihi şeyler olabilir mi hocam?
Tarihi olaylar olabilir mi öğretmenim?
Olaylar olabilir. Başka? Mesela çevremizde var mı? Sakarya'dan baz alalım.
Tarih. Binalar olabilir mi öğretmenim?
Evet, binalar olabilir.
Binalar.
Şimdi hemen size kısa tanımını yapayım. Tarihi güzellik, geçmişte yaşamış toplulukların günümüze getirdiği eserler. Mesela bu bir bina olabilir. Bu bir köprü olabilir ki Sakarya'da bir köprümüz var.
Beş köprü mü?
Evet, 5 köprü. O neye girer mesela? Tarihi güzelliğe girer. Peki Sakarya'da başka var mı? Bildiğiniz, duyduğunuz. Peki başka şehirler duyduğunuz var mı?
Öğretmenim sanki vardı ama aklıma gelmiyor gibi.
Kız Kulesi olabilir mi?
Evet, Merve. Evet, Kız Kulesi de olabilir. Tarihi güzellik. Şimdi tanımı Havva okur musun bizlere?
Geçmiş uygarlıklar ve insanlar tarafından yapılan eski kalıntı veya yapılara tarihi varlık denir.
Evet, peki tarihi varlık içinde neleri barındırıyor? Heykel, köprü, bina, cami, türbe.
Tiyatro, para. Mesela camiye örnek verelim. Aklınıza gelen cami var mı? Hemen yakınımızda. Evet Merve.
Ulu Cami olabilir mi? Ya da Sakarya'dan örnek verecek olursam Orhan Cami olabilir hocam.
Olabilir ama biraz daha tarih diyoruz. Bayağı bir 100 yıl geçmesi gerekiyor. Mesela dil.
Öğretmenim söyleyeyim.
Evet Havva.
Sultanahmet Camii.
Evet. Ayasofya Camii. Köprüye mesela İstanbul'da var olan bir köprü var. İstanbul Köprüsü. Başka?
15 Temmuz Şehitler Köprüsü oldu mu öğretmenim?
Evet, o da olabilir. Antik kentte şu an örnek vereceğinizi düşünmüyorum. Çünkü onu hemen geçeceğiz. Başka kule?
Kız Kulesi var mı?
Kız Kulesi de var. Kız Kalesi de var. Biri İstanbul'da, biri Manisa'da.
Hocam
Evet. Türbe mi?
türbe, evet. Gani Baba Türbesi'ne örnek verebilirim.
Evet. Mevlana'nın türbesi de olabilir.
Öğretmenim, bir de Akşemseddin Türbesi var öğretmenim.
Evet Havva. Evet, birçok türbemiz mevcut ülkemizde. Şimdi tarihi varlık da kendi içerisinde üçe ayrılıyor. Bunlar neler? Bunlar tarihi mekan, tarihi yapı ve tarihi eser diye geçiyor. Tarihi mekan içerisinde hem tarihi yapıyı hem de tarihi eseri barındırması gerekiyor. Mesela burada örnek vermiş Topkapı Sarayı. Çünkü içinde hem enderun var hem ne bileyim ibadethaneler var, küçük küçük odalar var. O yüzden tarihi mekan. Peki tarihi yapı herhangi bir şey. Köprü olabilir, bina olabilir, ne bileyim mesela Truva, o da bir tarihi yapıdır. Tarihi eser daha çok taşıyabileceği. Mesela ben bu fareyi taşıyabiliyorum değil mi? O zaman bu tarihi eserdir. Burada da örnek olarak kutsal emanetleri örnek vermiş bize. Kılıç, ne olabilir? Tuğra olabilir, yüzük olabilir. Ne bileyim, giyilen kaftan olabilir. Bunların hepsi tarihi eserlere giriyor. Şimdi tarihi varlık deyince ilk aklımıza gelen yapıları görelim. Efes Antik Kenti İzmir'de arkadaşlar. Zaten birazdan bunu daha yakından göreceğiz. Topkapı Sarayı var İstanbul. Bahsettiğimiz Ayasofya Camii var yine İstanbul'da. Sümele Manastırı var Trabzon'da. Trabzon'da bir de doğal güzelliğimiz var. Bilmem bilir misiniz? Uzungöl.
Evet.
Evet, duymuştum öğretmenim.
Duydunuz mu çocuklar?
Evet.
Nemrut heykelleri Adıyaman'da. Yine tarihi güzellikler. Şimdi sizinle beraber hemen İzmir'de, İzmir Efes'te yer alan tarihi yapılara bir göz atalım. Döndürebilirsem tabii. Gördüğünüz az önce de sunumda da yer alan İzmir Antik Kenti. Bunları hepsini geçmişte yaşamış insanlar yaptı. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hatta beraber bakalım. Havva gel.
Ben geleyim öğretmenim.
Burada Hadrian'ın Tapınağı'nı bul ve açalım. Beraber bakalım. Şurada.
Buna mı tıklayayım?
Evet.
Yine gördüğünüz gibi geçmişteki uygarlıklar yapmış. Döndürebilirsin Havva.
Öğretmenim çok büyükmüş burası.
Evet ve günümüze kadar gelmiş çünkü UNESCO ve Kültür Turizm Bakanlığı tarafından bu gibi eserler korunuyor. Bakın az önce geçtiğimiz yer. Şimdi sen gel Merve. Sen de bize Celsius Kütüphanesi'ni göster. Evet arkadaşlar, Celsius Kütüphanesi. Çevirebilirsin, etrafı bize gösterebilirsin. Bunlara ne diyorduk? Tarihi güzellik mi yoksa doğal güzellik mi?
Tarihi güzellik öğretmenim.
Tarihi hocam.
Değil mi? Bakın hepsini geçmişte yaşamış.
Öğretmenim buraları çok mu eski yani? Burası çok mu eski?
Çok çok eski yani arkadaşlar. İlk
Hocam bazı yerler yıkılmış.
evet yıkılmış maalesef. İklim bazen de yaşanan olumsuz şeyler bu gibi yapılara zarar verebiliyor. Şimdi size küçük bir etkinliğimiz olacak. Evet. Kim gelsin? Havva gel. İstediğin bir rakamı seç.
Öğretmenim benim uğurlu rakamım 8.
Tamam. 8'i seç ve sorusunu cevapla. Sence bu doğal güzellik mi yoksa tarihi güzellik mi? Aspendos, Antalya'da yer alan bir.
Bence hocam.
Sence?
Bence tarihi güzellik.
Değil mi? Hiç doğal bir şeye benzemiyor. Sen gel Merve, sen seç. İstediğin bir rakamı.
Kararsız kaldım. 5.
Düden Şelalesi hangi ilimizdedir?
Hocam gösterdiniz ama.
Evet söyledim. Hatta orada bir mağara var dedim. Karayel mağarası var dedim.
O zaman Antalya.
Evet, Antalya. Sen gel Havva. Hızlı hızlı yapalım arkadaşlar. Daha küçük bir özet ve ödev vereceğim sizlere.
Hı. Çizmeyi de çok seviyorum. Nemrut heykelleri nerede bulunur? Öğretmenim ben Adıyaman diye düşünüyorum.
Evet, bas bakalım. Doğru, Adıyaman'daydı. Neydi peki Nemrut heykelleri? Tarihi mi doğal mı?
Tarihi öğretmenim.
Doğru. Merve hemen gel. Seç bir rakam. Bundan sonra yazı olacak genellikle. Evet.
Tarihi nesne ve yapıların bulunduğu eski döneme ait büyük yapı ve alanlara tarihi
Tarihi, nesne ve yapı diyor. İkisini bir arada barındıracak. O zaman ne olur?
tarihi mekan olur hocam.
İşaretleyelim bakalım doğru mu? Evet. Havva hemen diğer soru sende.
Aşağıdaki turistik mekanlardan hangisi doğal yollarla oluşmuştur?
Doğal yollarla.
Doğal yollarla.
Evet.
Öğretmenim.
Kendiliğinden oluşacak. İnsan eli değmeyecek. O mu acaba?
Değil mi öğretmenim?
Manastır diyor. Manastır yapmak için insan gücüne ihtiyacımız var.
Evet öğretmenim. O zaman cami de insan yapar.
Evet.
Heykeli de o zaman bu.
Yo.
Doğru. Aferin. Hemen Merve sen de.
Ben
7'yi seçtin.
aşağıdakilerden hangisi tarihi nesneye örnektir?
Kısaca tanımı neydi tarihi nesnenin Merve?
Hmm. Hocam bir yerden bir yere alıp götürebileceğiz.
Evet, taşıyabileceğimiz.
Evet.
Bak bakalım hangisi taşıyabiliriz sence?
Heykel taşınmaz bence.
Evet, heykeli taşıyamayız.
Sarayı da taşıyamayız.
Taşıyamayız, oynatamayız yerinden.
Truvat'ı da taşıyamayız ama kutsal emanetler olabilir.
Evet, neydi onlar? Kılıçlar da değil mi? Göstermiştik görselinde.
Evet.
Hemen Havva, son 4 sorumuz kaldı. Hızlı oldu.
Aşağıdakilerden hangisi ülkemizdeki doğal güzelliklerden biridir? Ülkemizdeki doğal güzelliklerden biridir.
İnsan eli değecek mi, değmeyecek mi?
Hocam bunların hepsi doğal güzellik değil mi?
Hepsi doğal güzellik mi? İyi bak bakalım.
Doğal, hepsinin doğal
Tarihi güzellik demedik orada. Doğal güzellik dedik.
güzellik.
Öğretmenim.
Hmm.
Doğru. Bu biraz şey bir soruydu.
Hayır hocam kolay.
Böyle hain bir soruydu. Evet Merve. 2'yi seçtim.
Ben seçecektim.
Hangisinde olduğunu mu soruyor hocam?
Hı hı. Hangisi? Görselde hangisi? Topkapı mı?
Ben gitmiştim o yüzden Ayasofya olduğunu biliyorum.
Doğru. Sen de Havva.
Yine tek sayılar kaldı.
Seç birini.
Ben seçiyorum.
Hangisi yanlış eşleştirmelerden?
Peri Bacaları, Nevşehir, Ayder, Trabzon, Efes Antik Kenti, İzmir.
Eleyerek git istersen daha kolay olur.
Öğretmenim Ayasofya İstanbul'da.
Evet. O elendi.
Efes'i İzmir'de onu da biliyorum öğretmenim.
Evet.
Peri Bacaları Nevşehir. Evet. Öğretmenim Ayder Rize'deydi.
Doğru. Trabzon'da ne vardı?
Trabzon'da Uzungöl vardı.
Bir de tarihi varlık olarak bir örnek.
Ve Sümele Manastırı vardı.
Doğru. Son olarak Merve. Sence bu görseldeki hangisi?
Peri bacaları.
Evet, doğru. Şimdi arkadaşlar bugün ne işledik? Kısa bir özet yapalım sizlerle. Hatta bir puanı gösteriyor mu bize? Puanı görelim. Göstermedi. Ha, gösterdi.
Öğretmenim.
Doğal güzellik.
Harikasınız. Şimdi küçük bir özet yapacağız sizlerle. Doğal güzellik neydi mesela? Havva, doğal güzellik neydi?
Öğretmenim doğal bir şekilde oluşan yerler.
Değil mi? Kendi kendisine oluşması gerekiyordu. Peki Merve, tarihi varlık neydi?
Tarihi varlıkta daha öncelerden olması gerekiyordu.
Daha önce yaşamış insanların yaptığı, evet.
Tarihi, evet, yaptığı yapılar, binalar olabilir.
Örnekler verelim. Örnekler vermiştik. Mesela doğal güzelliğe örnekler verelim. Neydi doğal güzellikteki örnekler? Burada açmıştık bir sürü.
Düden Şelalesi,
Neredeydi Düden Şelalesi?
Antalya'da.
Hemen Antalya'da bir şey vardı. Bir mağara vardı. İsmi neydi Havva?
Karay mıydı?
Karain, Karain Mağarası.
Karain mağarası öğretmenim.
Başka? Mesela burada da çıktı. Ihlara Vadisi çıktı. O da yine bir doğal güzellik. Başka? Pamukkale Travertenleri. Başka? Nevşehir'de yer alan benim peri bacaları, evet.
Peri bacaları öğretmenim.
Başka?
Başka.
İstanbul'da var mı? Doğal güzellik.
Doğal güzellik.
Doğal güzellik.
Köprüler mi?
Köprüler tarihi varlığa giriyor.
Evet, doğru öğretmenim.
Boğaz diyebiliriz ama İstanbul Boğazı doğal güzelliğe giriyor.
Evet.
Şimdi biraz da tarihi varlıklara örnek verin.
Tarihi varlık.
İstanbul'dan başla, İstanbul'a devam edelim tarihi varlıklara.
Tarihi varlık.
Evet Merve.
Galata Kulesi olur mu?
Olur. Havva, sence başka var mı?
Tarihi varlık. Galata Kız Kulesi hocam.
Evet. Kız Kulesi, Ayasofya, bir sürü.
Evet. Sultanahmet Camii.
Evet. Başka şehirlere gidelim o zaman.
Öğretmenim bir tane daha biliyorum ben.
Söyle Havva.
Öğretmenim Edirne Selimiye Camii.
Evet. Başka şey. Konya'da mesela ne var?
Çok Mevlana var.
Mevlana Türbesi var. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi haftaya sizden bir şey isteyeceğim. Herhangi bir şehri seçip o şehirde 5 tane doğal varlık, 5 tane tarihi varlık yazmanızı isteyeceğim.
Tamam.
Bugünlük dersimiz bu kadar.